Günaydın koca dana. Sen bu saate kadar uyudun mu annem utanmadan? Utanmadan sen bu saatlere kadar uyudun mu annem? Koca dana mı oldun sen? Günaydın. Günaydın çiftçik. Bu kızın bir de dişleri çıkmış, dişleri. Hani dişine bir baksana annem. Çapak çapak o dişini bir yiyeyim senin. İki saatten beri seni burada çapur şupur şapur şupur öpüyorum, uyanmıyorsun nene. Uykucu tavuk oldun tam kız. Uykucu. Yerim seni annem ya. Seni ben geçmeye götüreceğim. Sen hala uyuyorsun. Olmaz ama böyle bu saatlere kadar da yatılmaz. Sen bir genç kız oldun artık. Hala da eşniyor. Yapı hala da uykun mu geldi? Uyumak mı istiyorsun gene? Uykucu. <laughs> Uykucu. Uykucu dana. Güçleri ne onun için? Uykun mu geliyor yoksa gene? Anne çok düğmecik mi onun için ne için? Hadi babaya baba yap. Baba yap, babaya gönderelim bir öpücük at. Baba çocuğumun dişini görüyor musun babacığım babacığım bak bak bak. Gösterme ucun. Gösterme ucun. Edecek hele. İyi gibi dişin var.